Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlerle beraber Hatay'ın Samandağ bölgesindeyiz. Peki Onur Bey, Şefo Onur Usta Yeri markasının verdiği hizmetlerden biraz bahsedelim. Menü çeşitliliğiniz nelerdir?
Tabii ki hemen söyleyelim. Ee, etimiz var, tavuğumuz var. Adana kebap, ciğer, şiş tavuk, kanat, but. Tavuk Adana'mız da var. Ee, soğuk mezeleri, çeşitleri. Her şeyimiz var.
Peki soğuk mezelerde neler var?
Humusumuz var, mütebbel var, babaannuş var. Hatay'ın Samandağ'ın olmazsa olmazlarından biri.
Hatay'a özgü.
Tabii acılı, acısız babaanne.
Peki hem et hem tavuk ızgara çeşitleriniz, aynı zamanda bunun yanında da soğuk meze çeşitleriniz mevcut.
Tabii ki.
Peki ürünlerinizin lezzet ve tazeliğini nasıl koruyorsunuz?
Lezzet ve tazeliğini e, gördüğünüz gibi e, soğuk depo, soğuk hava depom yok. Günlük taze e, getirtiyoruz. E, böyle hizmet.
Günlük taze olarak getirtiyorsunuz, öyle müşterilerinize sunuyorsunuz.
Tabii. Aynen.
Peki burada kaç kişilik bir kadroyla hizmet vermektesiniz?
Şu şimdilik ben ve eşim, birkaç arkadaşım da var kurye olarak. İki kişi kuryemiz de var.
Eşinizle beraber böyle
Tabii en büyük destekçim eşim.
harika. Peki.
Dışarıdan eleman şimdilik almadık. Yeniyiz.
Tabii konum olarak nerede kalıyorsunuz?
Konum olarak Hatay Samandağ Küçük Sanayi Sitesi yol üzeri. Eski yol Samandağ Sanayi Sitesi.
Peki bu markanın ileriye dönük hedef ve amaçları nelerdir?
Hedef ve amaçları milletimize güzel yemek yedirmek, güzel bir hizmet etmek, daha da büyümek. Hedefimiz bu şimdilik.
Peki Necva Hanım, markanızın paket servis hizmeti var mıdır ve nerelere kadar uzanıyorsunuz?
Evet vardır. Samandağ'ın bölgesinde hemen hemen hepsini yönlendirebiliyoruz. Zaten e, menümüz zengin. E, eşimin lezzeti <laughs> ben e, inanıyorum, güveniyorum ve herkes e, memnun bu konu. Yani bu kim mesela bizden e, alıyorsa tekrar geliyor. Yani müşteri e, kazanmak falan elimizde var bunu. Yani eşimin lezzetiyle.
Eşiniz sayesinde gelen bir daha geliyor diyorsunuz.
E, Evet, evet.
Peki buradan sizi tercih edecek müşterilere neler söylemek istersiniz?
E, lezzetimiz e, şey güvenerek, e, hizmetimiz e, de iyi, yani güzel, hijyenimiz de iyi. Yani bunlara müşteri bu konularda çok yani güven güveniyorlar yani bize bu konuda.
Yani buradan marka olarak diyebilir miyiz? Biz hem lezzetli ürün çıkartıyoruz, hem hijyenimiz de kaliteli ürün çıkartıyoruz ve temizlik konusunda da buradan bizlere
Evet, evet yani
Bu konuda
güvenebilirsiniz
evet ev,
iddialıyız
diyelim.
evimiz gibi yani iddialıyız bu konuda.
kesinlikle.
Evimiz gibi bakıyoruz burada yani. Biz de burada mesela yemeğimizi yiyoruz, kızımız da buradan yiyor. Yani nasıl?
Yemediğimiz şeyi yedirmiyoruz.
Evet, aynen öyle.
Aynen öyle.
Peki.
Peki Onur Bey, e, buradan dört kişilik bir aile geldiğinde buradan ne kadar bütçeyle kalkabilirler?
Şimdi dört kişilik müşteriye bağlı. Mesela eti var, tavuğu var. Tavuk, tavuk tabii ki daha ucuz. dört kişilik tavuk yerlerse beş yüze de kapatabilir. Ha illa et yiyeceğim derse bine, bin iki yüze kadar ulaşır.
Aslında hem et yediklerinde hem tavuk yediklerinde buradan uygun bütçeyle kalkabiliyorlar.
Tabii.
Peki Onur Bey, insanlar size nasıl ulaşabilir?
Instagram hesabımız var efendim. Şef Onur Usta'nın yeri. Telefon numaramız da beş yüz otuz dokuz dört yüz elli dört yetmiş dört seksen altı. Tüm e, Samandağ halkına e, bekliyoruz.
Bekliyoruz diyelim. Peki sizi diğerlerinden ayıran en büyük özellik nedir?
Ona biz karar veremeyiz. E, müşterilerimiz illaki farkına varınca iyi fark anlayacaklardır.
İyi farkı anlayacaklardır diyoruz. Peki. Verdiği değerli bilgiler için Onur Bey ve değerli eşi Necva Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.